yirmi altı Ocak iki bin yirmi beş Ürkmez Pazarı. yedi lira tane, iki yüz on lira koli. Tane altı lira. Sardalya iki yüz lira. Karadeniz hamsi iki yüz lira. Tuz börülce yüz yirmi lira. Bisküvi kuru fasulye iki yüz lira. Fiyatlar. Elazığ dolması yetmiş lira. Kandil dolma yetmiş. Acı şili biber yüz elli lira. Acı kıl biber yüz lira. Pazarı kabak kilosu elli lira. Kapya yüz lira. Patlıcan altmış lira. Kabak elli lira. Badem salatalık kırk lira. Bunlar fiyatlar. Salatalık pembe domates kırk lira. Zebra domates altmış lira. Alberti kahvaltılık kırk lira. Yemeklik domat yirmi lira. Domates salkım kırk lira. Brokoli elli lira. Yaprak yüz elli lira. Askılı kavun elli lira. Bu kavunlar ne kadar dayanıyor?
Bu kavunlar yazdan saklanıyor abla. Askı.
Evet.
Yani rahat durur. Daha iki ay daha durur. Yazdan kalan bir kavun.
Anladım. Teşekkürler.
Bak bu geçen senenin.
Zeytinyağı üç yüz lira. Geçen yılın bunlar
Bu yılın, bu yılınkiler donuyor. Daha yeni yağ.
donduğu için böyle bu renk taze.
Aynen. Asidi çok düşüktür.
Evet. Limon bol sulu yirmi beş.
Kastamonu sarımsağımız var.
Taşköprü birinci iri diş üç yüz elli lira. Çok acı demet elli lira. Ürkmez pazarı burası. Brüksel lahanası kasesi yetmiş lira. Sulu limon kilosu otuz lira. Tohumu domates elli lira. Badem salatalık kırk.